İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. Karaca mağazalarında yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Eylül tarihlerinde günün fırsat ürünleri var arkadaşlar. Sizler için derledik. Karaca Maestro Chef mutfağınızdaki profesyonel yedi in bir siyah renkte dört bin beş yüz lira arkadaşlar. Karaca Dem Keyfi çay makinesi bin liradan satışta olacak. Karaca Frozen sorbe makinesi dokuz yüz lira. Homend ekmek yapma makinesi bin altı yüz on beş liradan satışta olacak arkadaşlar. Karaca'nın yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı bin kırk beş lira. Karaca Home mavi yüzde yüz pamuk çift kişilik fitted nevresim takımı dört yüz yetmiş beş lira arkadaşlar. Yine Karaca mutfak sever otuz santim döküm çift taraflı ızgara iki yüz liradan satışta olacak. Homend Profesyonel Blender bin beş yüz lira. Homend'in paslanmaz çelik konuşan çay makinesi bin sekiz yüz yetmiş beş lira. Karaca Home mavi yüzde yüz pamuk çift kişilik fitted çarşaflı nevresim takımı dört yüz elli lira. Gurme Luxury evlilik paketi yedi bin dört yüz liradan satışta olacak arkadaşlar. dört adet ürün var. Karaca yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı bin yedi yüz lira. Biogranit Steel Plus çaydanlık takımı bakalit kulplu siyah renkte iki yüz lira arkadaşlar. Emsan Yeni Mısra otuz parça altı kişilik porselen kahvaltı servis takımı beyaz renkte dokuz yüz liradan satışta olacak. Karaca Home'un Destina antrasit çift kişilik çok amaçlı örtüsü iki yüz elli lira arkadaşlar. Nautica Home Carla Bordo çift kişilik yatak örtüsü yüz yetmiş beş lira. Karaca Deep cam kesme tahtası doksan beş lira. Sarah Anderson yüzde yüz pamuk çift kişilik nevresim takımı dört yüz doksan liradan satışta. Emsan Arya döküm kek kalıbı Golden Pink yirmi dört santimlik yüz otuz lira. Karaca Mutfak Sever çelik spagetti tenceresi beş yüz altmış lira. Karaca Home pembe yüzde yüz pamuk çift kişilik fitted nevresim takımı dört yüz seksen lira. Nautica Home Riviera kırmızı çift kişilik uyku seti altı yüz otuz lira. Karaca Olive cam kesme tahtası doksan beş lira. Karaca Home'un Elephant Vizon çift kişilik battaniyesi iki yüz seksen lira. Karaca Paradise altı kişilik kahve fincan takımı yüz mililitrelik iki yüz yirmi beş liradan satışta olacak. Zincir marketlerin indirimli ürünlerini sizler için derleyip hemen paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olur, destek verir, beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.